Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şişle ve farklı bir örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı üç ilmekten oluşuyor. üç üç şeklinde taktıktan sonra iki tane de kenar ilmeği ilave edelim. Hemen modelimin kurulumuna geçelim. Kenar ilmeğimi aldım ve iki tane ilmeğimi ters ördüm. Üçüncü ilmeğimi düz örer şekilde girdim ve şişime bu şekilde iki defa doladım. İki tane ilmeğimi ters ördüm ve üçüncü ilmeğimi düz örer şekilde iki defa doladım ve ördüm. Düz ördüm. İki ters, bir düz ama düz ilmeğimizi bu şekilde iki defa dolayaraktan örelim. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. Bir ve iki defa doladım. Tekrar iki ters ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Burada örgümün arka yüzünde olduğum için iki ilmeğimi düz ve bu dolamış olduğum ilmeğimi sol şişimden sağ şişime örmeden alıyorum. Tekrar iki düz ilmeğimi örüyorum. Sadece dolamış olduğum ilmeğimi sol şişimden sağ şişime açaraktan örmeden alıyorum. Modelimi her türlü örgüde kullanabilecek bir örgü modeli. Bebek örgülerinde, yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda, bebek battaniyesi, anne yeleği, genç örgülerinde, her türlü bay ve bayan gençlerde, bebeklerde kullanılabilecek bir örgü modeli. Örgümün geri tekrar ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi ters ördüm. Ve burada bu düz ilmeğimi şu şekilde düzleyerekten yine aynı şekilde iki defa dolayaraktan düz ördüm. Aradaki iki ilmeğimi ters ve düz ilmeğimi hemen şu şekilde düzleyerekten iki defa doladım ve düz ördüm. Ters ilmeklerimi ters ve bir bu düz ilmeğimi yönünü düzleyerekten iki defa dolayıp ve düz ördüm. Modelimiz çok kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız da rahatlıkla yapabilecek bir örgü modeli. Ve kenar ilmeğimi tekrar yine örgümün arka yüzüne geldim ve kenar ilmeğimi aldım. İki ilmeğimi düz, dolamış olduğum ilmeğimi de sol şişimden sağ şişime aldım.
Modelimiz iki sırada oluşan bir model. Örgümüzün ön yüzünde iki defa doluyoruz ve dolamış olduğumuz ilmeğimizi örgümüzün arka yüzünde açıyoruz. Tekrar yine örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. İki ilmeğimi ters ve dolamış olduğum ilmeğimi yine düz örerekten iki defa ördüm. Siz yapmak istediğiniz örgü modeline göre ister alt kısmına lastiği uyguladıktan sonra, yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra iki düz bir ters şeklinde modelimizi uygulayıp bu şekilde devam edebilirsiniz. Son iki düz ilmeğimi ve bir ters ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişimi aldım. Dolamış olduğum ilmeğimi sol şişimden sağ şişimi örmeden alıyorum bu şekilde. Hemen düzelttim. Ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Modelim bu şekilde ilerliyor. Hemen şöyle modelimin büyük halinde sizlerle paylaşayım. Şöyle gördüğünüz gibi. Modelimin burası arka yüzü. Şöyle göstereyim. Ve burası da ön yüzü. Her türlü örgüde kullanabileceğimiz bir örgü modelimiz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım anlatabilmişimdir. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.